Herkese merhaba sevgili dostlarım. 18 Aralık İstanbul Veliefendi Hipodromu'ndan 7 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gece yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve bizler bu videomuzda sizlere takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız ve ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Geçiyorum. Birinci koşu itibariyle başlayacak olan maiden bir yarışla 7'li plase oynayacak yarış severler için burada 8 numaralı Royal Baby Ahmet Çelik'le alternatif tek olarak denenebilecek kapasitede sevgili dostlarımız ve 8 numaralı Royal Baby alternatif tek olarak önerdikten sonra geçiyorum. Günün ikinci koşusuyla altılı ganyan başlamış olacak ve saatler 19.00 gösterdiğinde 4 ve yukarı Arapların birincilik mücadelesiyle başlayacak ve 1400 metre sentetik pistte ilk olarak 8 numaralı Gurbet Ateşi 85 handikapıyla göz dolduran bu safkan ihmal edilmeyecek. Start alacağı jokey ile Mehmet Kaya ile ilk şanslı safkan. Rakiphanesinde ise 3 numaralı Madam 50 bir diğer 85 handikapıyla göz dolduran Ahmet Çelik tercihen start alacak olan bu safkansa ikinci şanslı safkan ve daha sonrasında istikrarlı yarışlarıyla son yarışını ölçü almadığımız bugün için 1 numaralı Altın Suyu'nun ben bugün için kum pistte de yansıtacağını düşünüyorum ve Mertcan Akın'la şanslı olacağını düşündüğüm safkana şans verdim ve sıralamam 8-3-1 sıralamasının ardından koşunun bombasını önlerde eğer rakiplerini önde gidip rakiplerini uyutursa bir beyaz bayrak ayna yarışı gelebileceğini düşündüm. 4 numaralı Şintay Nurettin Şen'le bir diğer kuponlarda bulundurulması gereken safkan konumunda sıralamamız 8-3-1 çizgi 4 numaralı safkan değerlendirmeye alınabilir. Günün 3. koşusuna baktığımızda 4 ve yukarı Araplar 1500 metre sentetik pistte buluştu ve burada ilk olarak 6 numaralı Can Seklavi Ahmet Çelik'le start alacak olan bu safkan dış start avantajıyla bugün için ilk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise 9 numaralı Reis Hanlı son yarışını kumda kazanmıştı. Vedat Abiş'le bir diğer ikinci şanslı safkanımız ve bu bitirim ikilinin dışına ise ihmal edilmeyecek son yarışını kazanan 2 numaralı Akkuş Bey oldu ve bu 3 slasherlerin arkasına ise koşunun sürprizlerini ben 11 numaralı Arapoviç Adem Arslan'la son yarışındaki ikinciliğiyle dikkatleri üzerine çekmişti. Hatta sondan bir önceki yarışını tabela dışı kalıp son yarışını da 5.lik yapan ve koşuda sürpriz arayışında olduğum 12 numaralı Arapoğlu'nun ben Halil Kaplan'la koşuda adından söz ettirebilecek kapasitede olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarım. Ve daha sonrasında son yarışlarına rağmen ben bugün için Mertcan Akın'la bir kez daha şans verdiğim 1 numaralı Havza Aslan'ı sizlere son olarak ekleyeceğim sevgili dostlarım. Ve sıralamamızı sizlere sayacak olursam 6, 9, 2, 11, 12 ve 1 numaralı Safkan'ı bu koşu için yeterli bulduk sevgili dostlarım. Ve geçiyoruz altılı ganyanın 3. ayağını oluşturan bir diğer meydanı 2 yaş İngilizlerin 1500 metre sentetik pistteki koşusunda 4 numaralı Kral Çıplak uzun bir ara sonrası yapmış olduğu ikincilikle göz doldurmuştu. Bugün için Vedat Abiş'le takibimize takılan bu safkan alternatif tek olarak sizlere önereceğiz sevgili dostlarımız. Rakiphanesinde ise yarış hayatına bir diğer kum pistte parlak bir ikincilikle başlayan kır erkek 3 numaralı Gold Buzzer oldu ve bugün için 4 numaralı Kral Çıplak'ın en yakın rakibi olacaktır 3 numaralı Gold Buzzer.
3-4-4-3 geçmesini beklediğimiz bu maiden mücadelenin ardından geçiyorum. Günün 5. koşusu merakla ve zevkli izleyeceğimiz 3 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre sentetik pistte buluştu. Açık yarışta bugün için 8 İngiliz atının arasından şampiyon safkanı yalnız bırakacağız sevgili dostlarımız. O da 1 numaralı Long Runner Halis Karataş'la günün kalesidir, bizde geçilmez. Long Runner'ın ardından günün 6. koşusuna handikap 15 1200 metre sentetik pistteki mücadelemize bakacak olursak 1 numaralı Subutay Gökhan Kocakaya'yla yine sevdiği piste geldi. Bugün için son yarışı ölçü alınmamalı ve ilk şanslı safkan. Rakiphanesinde ise 2 numaralı End of the Road Halis Karataş'la buluşan bu safkan bir diğer ikinci safkan ve daha sonrasında 3 numaralı Brave Captain eğer önlerde çok boş bırakılırsa uzun bir arasına rağmen koşuyu beyaz bayrak ayna yarışı olarak kazanabilir. Daha sonrasında geniş kupon oynayan sevgili yarışseverler koşuda sürprizi 7 numaralı Ramsey'den de bekleyebilirler diyorum. Fakat sıralamamız 1-2-3 çizgi 7 numaralı safkanı bu koşu için yeterli bulduk sevgili dostlarımız. Geçiyoruz günün kapanış mücadelesi handikap 15 dişi 3 yaşlı İngilizlere mahsus bu sentetik pistteki mücadelede ilk olarak 5 numaralı Miss Evgenia son yarışını kazanan bu safkan hatta son 6 yarışın içerisinde 2 tane birinciliği bulunuyor. Bir tanesi çim pist, bir tanesi de kum pist olmak üzere bugün için İlk şanslı safkan. Rakip hanesinde ise takip bir safkanımız son yarışını üçüncülükle tamamlamıştı. İstanbul pistini yadırgamayacağını düşündüğümüz 1 numaralı Erden Grey oldu ve daha sonrasında 7 numaralı Miss Defne Vedat Abiş'le ihmal edilmemeli. 2 numaralı Rose of Paradise ise Apprentice ile bir diğer sürprize imza atabilecek kapasitede olduğunu belirtmek isterim sevgili dostlarım. Ve sıralamamız 5-1, 7-2 ve ardından geniş kupon oynayan sevgili yarışseverler koşudaki bombaları 8 numaralı Hellstorm ve 4 numaralı Hard Not to Love'dan bekleyebilirler diyoruz ve sıralamamızı tekrardan sayacak olursak 5-1, 7-2, çizgi 8 ve 4 numaralı safkanlar daha sonra değerlendirilmesi gerektiğini düşündüğümüz safkanlar ve bugün için İstanbul Altılı Ganyan tahminlerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Hepimiz için güzel bir gün geçmesi dileğiyle sağlıcakla kalın. Bol şans. Sizleri seviyorum dostlarım.